Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Minecraft'ta bir şey göstereceğim. Şu Minecraft'ta arkadaşlar sizin bilmediğiniz çok şey var ya. Bak arkadaşlar. Size nasıl bir bak. Böyle geldiğimiz yakınımızda nasıl böyle ses çıkmıyor da. Onu da yapacağım. Envanterimdeki eşyalarla bunun hepsini yapabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar evinize koymanızı tavsiye etmiyorum. Evde patlarsa arkadaşlar evinizi patlatıyor. Sen Minecraft'ta böyle bir şey yok diyeceksiniz ama arkadaşlar bir gidin nasıl sorun yani. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle arkadaşlar suyu da koyuyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Java'da Bedrock'ta işe yarıyor mu onu bilmem. Çok soran kişi oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, bunun sayesinde sizin köyünüzde çok gelen kişi olacak. Evet arkadaşlar. Yeni gelenler için tekrar gösteriyorum. İlla oyuna girmeniz gerekiyor. Oyuna geri sanmanıza gerekiyor. Mesela zaten ne olduğunu bilmezsiniz. Geri insanlar orada ne olduğunu bilmezsiniz. Bakın arkadaşlar, bu arada istediğiniz kadar bunun üstüne koyun. Bu suyu artık yok edemezsiniz. Yani bunu kırarsanız yok edersiniz. Artık bu suyu arkadaşlar yok edemezsiniz. Bakın blokla bile yok olmuyor. Bu şekilde yok olmuyor. Bakın böyle bir lamba da yapabilirsiniz. Ben bunu kullanırım arkadaşlar. Ama siz arkadaşlar benim yaptığım yöntemle devam edin. O daha pratik olur. Tekrardan şey yapıyoruz. Arkadaşlar ikisi de yanıyor. Çok iyi.
Şimdi arkadaşlar eve girek, size evin nasıl olduğunu göstereceğim. Böyle şeyler çok kişi gelir. İsterseniz lambaları da açabiliyorsunuz buradan. Sistem sıfır arkadaşlar. Sistem sıfır. Sıfırdan bir ev var arkadaşlar burada. Tabi istediğim gibi. Arkadaşlar bu arada kimseye satmıyorum yani. Kimseye satmıyorum yani. Neyse arkadaşlar. Siz bunu öğrendiniz, çok iyi oldu. Hatta isterseniz arkadaşlar bu benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bye.